Merhaba arkadaşlar. Yeni bir üniversite ile beraber yine karşınızdayız. Arkadaşımızı tanıyarak hızlıca videoya giriş yapıyoruz. Öyleyse kimsin sen?
Öncelikle merhabalar herkese. Ben İlayda Tozlu. Ankara'da yaşıyorum. Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Hukuk Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Artık İstanbul Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler 1. sınıf öğrencisiyim.
Aa, bu sene sen tekrardan yerleştin.
Evet. Yani yerleşmedim aslında. Açık öğretim ikinci üniversite hakkımız oluyor. İkinci üniversiteye kaydoldum.
Ha. Şu an peki kaçıncı sınıftasın hukukta?
Hukukta 4. sınıfım.
Yani bu sene artık hukuktan mezun oluyorsun.
Evet.
Hadi bakalım. Öyleyse bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Şimdi tabii orayı ben kestiğim için siz bilmiyorsunuz. Bu kısmı ikinci defa çekiyoruz. YKS'ye hazırlandın. Okey, ama YKS'ye İlayda nasıl hazırlandı?
Ben Fen Lisesi öğrencisiydim. Dershaneye de sayısaldan gittim. Sınava da sayısaldan hazırlandım. Ta ki Nisan ayına kadar aslında. Ama Nisan ayında artık ben de Nisan ayına kadar da son dönemlerde böyle bir şeyler cereyan etmeye başladı. Ben artık ne istiyorum kısmına geldi. Ben aslında hep tıp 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 istiyordum. Ama sonrasında hani gerçekten tıp benim mesleğim mi değil mi? Burada böyle bir kararsızlıklar yaşadım ve anlık bir kararla eşit ağırlığa geçtim. İşte okulu bıraktım derken rapor aldım. Ondan sonra dershaneye artık gelmemeye başladım, aksatmaya başladım ve tamamen artık hani eşit ağırlığa, edebiyat falan çalışmaya başladım. Ve öyle bir süreç oldu benim için.
Peki o dershaneye hani gelmemeye başladım derken o arada ne yaptın? Hani TM'ye geçtiğin için o dersleri toparladığın aralık mıydı o aralık?
Dershanede eşit ağırlığa geçseydim zaten o dönem Cumhuriyet Edebiyatı'na geçmişti hani dershane. Ben de divan yok, işte milli edebiyat yok, hani öncesi hiç yok. Ki zaten hep de sayısalcı olduğum için ve hiç aklıma gelmezdi benim eşit ağırlığa geçeceğim. Dershanede o yüzden eşit ağırlığa geçemedim. Ne yapsam ne yapsam diye düşündüm. İşte kütüphane dönemi başladı benim için ağırlıklı olarak. İşte sabah kütüphaneye bir gidiyordum. Akşam işte geç saatlere kadar hep ders, yani hep ders çalışmıyordum ama kütüphanede vakit geçiriyordum. İşte kütüphanede sürekli ders çalıştığımız arkadaşlarımız vardı. O dönemde edebiyatı toparlamaya çalıştım. Matematiğim zaten hani hep iyiydi. Benim için edebiyatı toparladığım bir dönem oldu.
Yani sen aslında kütüphaneye gidip orada daha uzun zaman geçirerek konfor alanından çıkarak kendini derse çalışmak, işte konu öğrenmek, soru çözmek zorunda bıraktın. Anladım. Doğru mu anlamışım?
Evet.
Peki bu süreç nasıldı? Zor muydu?
Ya bence üniversite sınavına o hazırlık süreci gerçekten insanı çok yıpratan bir süreç. Psikolojik olarak da fiziksel olarak da yeme içme düzenimiz bir kere darma duman. Yani noodle'larla besleniyoruz, işte hazır çorbalarla falan beslendiğim bir dönem oldu o dönem. Aynı zamanda işte ben okulum zaten evimden 40 kilometre uzaktaydı. Git gel süreci çok hani yoruyordu. Daha eve gidemeden yani yemek yiyemeden hemen dershaneye koşa koşa yetişmeye çalışıyordum. Dershaneden çıktıktan sonra kütüphaneye gidiyorduk ya da eve gidiyordum yorgun bir şekilde. O yüzden çok zorlu bir dönemdi.
Peki şeyi soracağım. Şimdi hani sen dedin ya Nisan'a kadar ben sayısaldan hazırlanmaya devam ettim dedin.
Hı hı.
Ondan sonra bir anda radikal bir değişimle de TM'ye geçtim. Peki hani bu değişime sebep olan, hani fikrinin değişmesine sebep olan bir etken var mı? Yani bir anda ne parladı sende de? Ya ben işte tıp yapamam. Ya hukuk benim işim dedirten neydi?
Aslında Ocak Şubat gibi ben de böyle bir şeyler yani acaba hani hukuk neden olmasın nasıl olur falan diye bir düşünmeye başladım. Ama çevremde kime gelirsem hani birçok hocam da ondan sonra ailemde ya saçmalama kızım 4 senedir fen lisesinde okuyorsun ne hukuku falan diyorlardı ve hep böyle geri vazgeçiyordum. Yok yok tamam ya ben de boş yere kuruntu yaptım ya da işte hani yani bu dönemin verdiği bir psikolojik değişiklik diye düşünüyordum. Ondan sonra yine okulda da rehberlik desteği alıyordum. Hoca, özellikle bir tane hocam. Ya İlayda dedi, sen dedi gerçekten tarih hocam da gerçekten dedi bak kafanda mantığında eşit ağırlıktan çalışıyor aslında. Sen bunu inkar etsen de dedi. Rehberlik desteği de aldım hocam zaten. Bak İlayda karakter olarak işte lider potansiyelin yüksek, baskın bir karaktersin. Hani bir hukuku bir daha bir düşünsen dediler. Ve biraz böyle son dönemin verdiği bir etkendi yani hocalarımızın da konuşmasıyla.
Şeyde var mıydı? Böyle hani bir doktor hanım denmesi var, bir de avukat hanım veya işte savcı hanım, hakim hanım falan. Yani o ne derler ona? Rütbe mi derler? Onun da etkisi oldu mu?
Olmadı aslında. Ben de hani tam tersi şey mantığı vardı. İşte bu sene olmazsa tıp, işte bir sene daha hazırlanırım, bir sene daha hazırlanırım diye düşünüyordum. Öyle bir böyle takıntı haline getirmiştim. Hani benim için biraz daha karakterimi bulduğum bir dönem oldu sanırım. Hani karakterime uygun olduğunu düşündüğüm için. Ve de hani sosyal olarak kendimi de geliştirebileceğimi düşündüm sanırım. Hani hukukta, hukuk, avukatlıkta, hakimlikte veya savcılıkta. Bunların da etkisi oldu.
Tabii şey var. Yani bir doktora göre sosyal olma şeyin çok daha yüksek. Çünkü sürekli insanlarla iletişim halindesin.
Evet.
Ama bir doktoru düşünürsek, sakın doktor olan veya <laughs> tıp fakültesi okuyan arkadaşlarımız varsa şey yapmasınlar, gücenmesinler. Yani ilacını yazıyorsun, reçeteni yazıyorsun, sıradaki.
Ama işte derdini dinliyor, problemini dinliyor, çözmek için uğraşıyor, yeri geliyor başka insanları dinliyor, onlara bağlı olarak ister istemez daha sosyal ve iletişim olarak da daha had safhada yoruluyorlar. Sizler gibi değiller <laughs> dermişim. Şaka şaka. O zaman başka bir soruya geçiyorum.
Tabii.
Şimdi sen YKS'ye hazırlandın.
Hı,
Belli bir puan ve sıralama aldın ve bu puan sıralama doğrultusunda birçok tercih yaptın.
evet.
Bu kaçıncı tercihindi?
Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi benim 21. tercihimdi. Ben böyle bir başladım deniz kenarı, İzmir'den bir başladım. Böyle tüm deniz kenarlarını yazdım, yazdım, yazdım. Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde.
En sonunda Joker, kurtarıcı olarak.
Onun, en son değil de onun altında da Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi vardı. Aslında Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'ni ben son dönem çıkartmayı düşünmüştüm. Ondan sonra artık buraya koyar mısınız koymaz mısınız bilmiyorum ama annemi aradım. Anne dedim ben Rize'yi çıkartacağım yok dedim. Yani Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi gelmesin falan dedim. Annem de dedi ki yok İlayda dedi hani 5. sıradaydı. Aşağı çek dedi hani çıkartma ne olur ne olmaz hani ya gelmezse başka bir yer diye düşündü.
Ya ama arkadaşınız aslında şunu demeye çalışıyor. Bu kısmı çıkartmayacağım tabii ki de.
<laughs>
<laughs> Şunu demeye çalışıyor. Rize çok dağlık yamaç bölge ya.
Evet.
Yani ondan korktuğu için hani çıkarsam mı çıkarmasam mı diye.
Evet.
Ama iyi ki çıkarmamış.
Aynen.
Süpersin. <laughs> Allah seni kahretmesin. Öyleyse <laughs> başka bir soruya geçeceğim. Dur, gülmekten soru aklıma gelmedi. <laughs> Ha bu arada şeyi sormayı unuttum. Hani tamam hazırlık sürecinden bahsettin ama sallıyorum hangi branşlardan kaçar kitap çözmüşsündür?
Şöyle, ben hani dediğim gibi sayısaldan hazırlanan bir öğrenciydim. Sınavdan sonra da kitaplarımı atmadan önce birçoğumuzun yaptığı gibi böyle tavana kadar dizdim o kitapları, önünde fotoğraf çekindim. Tavana kadar kitaplarım vardı. Ama içlerinden kaç tane edebiyat kitabım vardı derseniz bir tane konu <laughs> anlatımda bir tane de test kitabım vardı. Edebiyat için kaynağım zaten sonradan geçtim 2 ayda anca bir test kitabı anca bitirebildim. Onun dışında matematikten hani çok ciddi kaynağım vardı. Kaç kaynak hani şu an hatırlamıyorum zaten 4 sene 3 sene geçti.
Ya 3-4 var mıdır? Yani o
3-4'ten fazladır. Çünkü ben matematiği zaten hep çok seviyordum ve çok fazla çözüyordum. Böyle günümün hani en fazla vakit ayırdığım ders matematikte o özellikle çalışmak için değil de yani sevdiğim için vakit geçirmeyi sevdiğim için bir hani çözüyordum.
ya çıtır leblebi gibi.
Çıtır aynen öyleydi.
Zaten bir de sayısal çıkışlı, sayısal kökenli olduğu için İlayda arkadaşımız tabii matematiği de çatır çutur çözmesi çok normal diye düşünüyorum. Öyleyse başka bir soru.
Şimdi sen bu üniversiteye, bu bölüme yerleştin, süper. Peki üniversitenin ortamı, kampüs ortamı, sosyal aktiviteleri bakımından hani bize anlatmak istersen artıları eksileriyle bize birazcık bahset.
Şöyle aslında, yani doğru konuşacak olursak bir işte Ankara Üniversitesi gibi, İstanbul Üniversitesi gibi, işte ODTÜ Boğaziçi gibi bir hani kampüs ortamı elbette ki yok. Çok daha butik, hani ufak bir üniversite. Butik doğru bir kelime mi bilmiyorum ama işte daha az etkinlikler oluyor, daha nadir oluyor ve Rize'de zaten çok küçük bir yer olduğu için işte konsermiş, işte tiyatroymuş, hani bunlar daha sınırlı. İşte nadir oluyor. Biz de yakalayabildiğimizde hemen hani atlamış oluyoruz bu tarz etkinliklere.
Peki şeyin de etkisi olabilir mi? Üniversite ne zaman kurulmuş? Yani yeni bir üniversite mi acaba bu? Kaç yıllık?
Çok da yeni değil. Yani yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilmiyorsam 2006 gibi açılmış, kurulmuş üniversite.
Ya yeni sayılır. Çünkü senin bahsettiğin işte Ankara'daki üniversiteler köklü, yıllar önce kurulmuş.
Tabii.
Ama muhtemelen ilerleyen işte 5-10 yıl içerisinde sosyal aktivite ve öğrencilere verdikleri imkanlar bakımından Ankara'daki üniversite seviyelerine çıkar, yaklaşır diye düşünüyorum.
Öğrenci sayısı da zaten çok çok az olduğu için, yani mesela hukuktan örnek verecek olursam bir Ankara Üniversitesi, bir İstanbul Üniversitesi birinci öğretim, ikinci öğretim toplam hani 1000 kişiye yakın veya belki de 1000 kişiden fazla öğrenci alıyorken bizde her sene 80 kişi, 80-90 kişi alınıyor. Yani dolayısıyla diğer bölümlerde de böyle. Öğrenci sayısı da az olduğu için muhtemelen hani bu etkinliklerin azlığı da bundan kaynaklanabilir.
Olabilir. Yeni sorum şu. Hocaların nasıl?
Ya ben hani genel olarak daha önce de işte soranlara da hep söylüyorum. Hocalarımdan gerçekten çok memnunum. Hani kendilerini çok seviyorum. Bizlerle birebir ilgilenme şansları çok yüksek. Yani biz hocalarımızla birebir soru sorabiliyoruz. Odalarına hani gidip yani iletişime geçmemiz çok kolay ve onlar da hani bizlerle çok rahat iletişime geçebiliyorlar. İşte biz bir etkinliğimiz olduğunda
Hocalarıyla anlaşmış, finale artı 10 puan verecekmiş ondan. Devam et sen. <laughs> Ya espri olsun diye yaptım ya.
hocam.
Devam et sen.
Hocam mezun olacağım bakın bu sene.
Tamam işte artı 10 puan vereceklermiş dedim.
Tamam işte.
Bir şey demedim ya.
Aynen. <laughs> Hocam bura karıştı, ben de bir daha söylüyorum. Eğitim konusunda da gerçekten iyi bir eğitim verdiklerini düşünüyorum. Ama bazen sınavlarda birçok üniversiteye göre bir tık daha zorlayabiliyorlar. Yani zorluyorlar bence.
Ya o kadar çok ilgileniyorlar. Birazcık da zorlasınlar canım.
<laughs>
Hakları diye düşünüyorum değil mi? Sevgili hocalarımız eğer <laughs> izliyorlarsa bu videoyu ya da izlerlerse. Hakkınız. Sorun, zorlayın bence. Ne öğrettiyseniz onu istiyorsunuz zaten, fazlasını değil.
Evet, kesinlikle öyle.
Artı 10 puan ver, artı 10 puan.
Finalde ver ama. Orası daha önemli. Öyleyse <laughs> hoş.
Hocam mesaj alınmıştı.
Bence almıştır sevgili hocacığımız. <laughs>
<laughs> Hocalarımız.
Aa, sen topluca mı anlaştın bütün hocalarla?
Tabii hocam.
Tamam.
Hepsiyle tek tek.
Süper. <laughs> Süper. Öyleyse başka bir soru geliyor. Hazırsın.
Evet.
Şimdi sen bu bölümden mezun olacaksın. Bu bölümden mezun olduğunda hangi sektörlerde, nerelerde, hangi işleri yaparak para kazanabiliyorsun?
İlk akla gelen zaten avukatlık, hakimlik, savcılık. Ama bunların yanı sıra hukuk mesleki olarak hani meslek seçeneği çok fazla olan bir alan.
Kesinlikle.
Akademisyen olabilirsiniz. Onun dışında mesela noter olabilirsiniz. İcra müdürü olabilirsiniz. İşte KPSS'ye girip hani kamu avukatı olabilirsiniz. Onun dışında aslında birçok alanda çalışabilir. Arabuluculuk, uzlaştırıcılık, hani avukatlık yapmayıp sadece arabuluculuk veya uzlaştırıcılık da yapabilirsiniz. Ya alternatifi çok fazla aslında. Ne tarafa yönelmek istiyorsanız yönelebilirsiniz.
Aynen, özel şirketlerin avukatları da olabiliyorsun değil mi?
Evet, evet şirket avukatlığı da olabilir.
Ki onlarda da galiba çalıştığın şirkete göre çok güzel kazançlar olabiliyormuş diye duymuştum.
Bankalarda da. Evet, evet çok fazla, çok iyi.
Hatta böyle güzel bir avukatlık bürosunda stajını yapıp orada kendini sevdirip daha sonra orada edindiğin çevreyle beraber kendi büronu açarak daha açtığın yerdeki pasajı bile satın alabiliyorsun.
Evet.
Böyle bir örnek bildiğim için söylüyorum.
Kesinlikle öyle. Biraz hani tutunmak, kendini öne çıkartmak ve de hani network'ünü geliştirmekle alakalı. Gerçekten hani hem işini başarıyla yapan hem de çevresini genişleten insanlar gerçekten çok ciddi paralar kazanabiliyorlar.
Zaten burada olay iletişim.
Evet,
İletişim, yeri gelecek ikna kabiliyeti, bütün bunlar birleştiğinde de zaten sen mesleğinde yükselmeye başlayacaksın.
evet.
Bir avukat da olsan, bir hakim de olsan bunlar çok önemli değil mi?
Aynen öyle.
Peki, İlayda mezun olduktan sonra ne hissedecek? Yani tercihin ne olacak senin? Avukat mı olacaksın? İşte hakim savcılık sınavlarına mı hazırlanacaksın? Yoksa akademik kariyer yapmak için üniversitede mi kalmayı planlıyorsun?
Şöyle aslında ilk fakülteye başladığımda işte savcı olacağım diyerekten fakülteye başlamıştım. Ama artık hani fakülteye başladım, hukukçu insanlarla tanışmaya başladım. Artık bu hani çevrenin içine girdikten sonra savcılık mesleğinin de bana çok
Uyumadı.
uymadığını fark ettim. Hani ben avukat Olmayı düşünüyorum. Yani gerçekten hani karakterime de bunun uygun olduğunu düşünüyorum. Neden hani hakimlik, savcılık çok düşünmüyorum? Hani aslında en büyük etkenlerinden biri çok hani yer değiştirmek, işte 2 senede bir, 3 senede bir işte farklı farklı yerlere taşınmak istemiyorum. Ben böyle biraz daha yerleşik bir düzen istiyorum. Ve de hani avukatlık biraz daha özgür geliyor bana. Hani biraz daha bağımsız ve özgür geldiği için hani o yüzden hani karakterime daha uygun buluyorum sanırım. Ben böyle
Ama çok koşturacaksın avukatsan. Çünkü sen sürekli tırmalamak zorundasın.
evet.
Mesela bildiğim kadarıyla hakimler işte idari hakim de olabilir. Başka bir hakim daha vardı. Adli hakimler, idari hakimler.
Adli
Bunlardan birisi birazcık daha rahat çalışma şartlarına sahip ama hangisi hatırlamıyorum.
idare.
Yani daha masa başı iş, idari miydi o?
Aynen.
Daha masa başı işler, yani işe gitme saatleri birazcık daha esnek oluyor. Yani daha istediğin saatte gidip gelebiliyorsun, evden işi yürütebiliyorsun. Ama avukatlık mı? Öyle mi? Değil. Sen koşturacaksın, sen gerekecek dava peşinde bir yerlere gideceksin, belge toplayacaksın falan, değil mi?
Evet.
Karşı tarafı ikna edeceksin. Bak kardeşim, sen bana böyle dava açarsan bak ben şunlarda şunları kullanırım. Bak öperler seni. Gel bizle anlaş, uzlaş, şartlarımız bu. Yani uğraşıyorsun.
Evet.
Yani bu seni yormayacak mı?
Ben ama zaten böyle hep çabalamayı çok seven biriyim. Böyle hani sabit olayım, oturduğum yerden bir şeyleri yapayım. Hani bunu çok seven bir insan değilim. Hani koşturayım, ondan sonra hani kafam hep dolu olsun. Böyle çok böyle sakin yaşamayı sevmiyorum. İşte bir şeyleri tırmalayarak yaşamak beni daha çok tatmin edecek muhtemelen.
Hadi bakalım inşallah. Bu arada not alın, İlayda Tozlu. Yarın bir gün avukata ihtiyacınız olursa ilerleyen süreçte kendisi umarım böyle tanındık avukatlardan bir tanesi olacak. Tozlu.
İnşallah. Her zaman beklerim arkadaşlar.
Tozlu. Karşı tarafın tozunu alır.
<laughs>
<laughs> Aslında güzel bir slogan da olabilir. <laughs>
Hocam hukuk büroma bu şeyin sloganı.
Bu sloganın patentini alacağım.
Tamam.
Bana para ödemek zorundasın, haberin olsun. <laughs> Öyleyse son soruyla beraber kapanışı yapacağız. Şimdi arkadaşlarımıza, bizi izleyenlere hem YKS sürecinde hem de kendi üniversiten bölümünle alakalı da olabilir önerilerin var mı? Ne önerirsin?
Sınava hazırlık sürecinde aslında yani tabii ki de çalışın ama şunu da söylemek istiyorum.
Çalışın. <laughs>
Bence kendinize de vakit ayırmayı ihmal etmeyin. Çünkü gerçekten yorucu bir süreç. Onu aslında biraz da biz kendimiz fazla yorucu hale getirebiliyoruz. Hani kaygı seviyesi <laughs>
Bebiş yani hep o tarafa konuştun ya, mikrofon burada.
Tamam hocam.
<laughs> Sıkıntı yok, ben burayı da koyacağım yani, sen devam et.
Tamam. <laughs> Kaygı seviyesini aslında bizler biraz arttırıyoruz. Kendimize de vakit ayırmayı ihmal etmeyelim bence sınav sürecinde. Hani üniversiteyi kazandıktan sonra, yerleştikten sonra aslında o yorgunluk bir an böyle bitiyor yani bir ferahlama geliyor böyle.
Huzur geliyorsun.
Aynen tam olarak öyle oluyor. Üniversite hani hukuk fakültesi okuyanlara veya okuyacaklara da önerim. Kendinizi fakülte boyunca, eğitim boyunca kesinlikle geliştirin. Yani sadece derslere gideyim, geleyim şeklinde olmasın. Ben şuna asla inanmıyorum. İşte 3,5, işte 3,80 ortalama yapan bir insan eğer iletişim kurmayı beceremiyorsa başarılı olamaz diye düşünüyorum.
Beceremiyorsa
Yani 2,5 ortalama yaparım ama insanlarla iletişim kurmayı öğrenirim. Çok daha başarılı olurum diye düşünüyorum. Yani bir de avukatlık yapmak istediğim için bu muhtemelen.
bir de yabancı dil öğrensinler muhakkak, değil mi?
Kesinlikle artık zaten yabancı dil bir değil, artık bir tane yabancı dil işe yaramıyor bile. Yani elinizden geldiğince yabancı dilinize önem verin. Hani fakülte boyunca mesleki yabancı dilinize de önem verin. Çünkü artık birçok kurumsal hukuk büroları, avukatlık büroları yabancı dil İngilizce istiyorlar. Dediğim gibi fakülte hayatı boyunca kendinizi geliştirin. Nasıl geliştirebilirsiniz? Topluluklar hani en büyük etkeni zaten. Her topluluğa girin demiyorum. Ama ilgi alanınıza sadece hukuk olmayabilir bu. İşte tiyatro olabilir, müzikle alakalı topluluklar olabilir. İlgi kesinlikle.
Fotoğrafçılık olabilir, sinema olabilir, dağcılık, trekking, yani her kelimenin zaten bir topluluğu var üniversite ortamında.
Aynen.
Seç, beğen, gir, kafanı dağıt.
Aynen öyle.
Hem orada da farklı insanlar ve farklı kişilikler tanıyarak iletişim kabiliyetini geliştireceksin ve bir gün o tanımış olduğun kişilik yapısına sahip insanlara benzer bir tanesi senin davada yoldaşın olacak.
Evet.
Davasına bakacaksın, bileceksin, tanıyacaksın adamın bu sayede, değil mi?
Kesinlikle. Aynen kesinlikle. Hem sosyal anlamda hem de mesleki anlamda kendinizi geliştirmeye bakın. Diksiyon eğitimi alabilirsiniz. İşte mesela münazara yarışmalarına katılabilirsiniz. İşte hani hem keyif alacağınız hem de meslekte işinize yarayacak pek çok şey yapabilirsiniz. Eğitimler oluyor hukukla alakalı, işte onlara katılabilirsiniz. İşte ara ara adliyeye gidip duruşma izleyebilirsiniz adliye ortamını görmek açısından.
Öyle bir hakkınız var değil mi?
Tabii tabii. Şöyle duruşmalar zaten her zaman halka açıktır. Bazı belli başlı duruşmalar istisna olmak üzere gidip adliyeye istediğiniz duruşmayı istediğiniz şekilde izleyebilirsiniz. Yani engelleme mümkün değil. Bu anayasal bir hakkınız duruşmaları izlemek. Yani duruşmaların kamuya açık bir şekilde yapılması. O yüzden gidip hani adliye ortamını görebilirsiniz. Ki orada da adliyeye gittiğinizde de hani birçok insanla tanışıyorsunuz zaten.
Aynen, kapıdaki güvenlik abiden tut, işte danışman ablaya, oradan tut, hakim amcadan.
Yok, o kadar olmuyor hocam da.
Niye ya?
<laughs>
Hakim amca değil mi? O da bizim gibi insan, tanışsın. Hakim amcalar.
Yani tabii ki de.
<laughs> Özellikle hukuk okuyan kardeşlerimize lütfen tanışınız.
<laughs>
Onları şevke getiriniz, gaza getiriniz.
Evet.
Sizin kadar başarılı işte hakimler olsunlar, savcılar olsunlar, değil mi?
Kesinlikle.
Öyleyse sevgili İlayda, bu verdiğim bilgilerden dolayı biz çok teşekkür ediyoruz. Hem ben hem de videoyu izleyen arkadaşlarımız. İyi ki buradasın, iyi ki bizi bilgilendirdin. O zaman hoşça kalın diyelim mi?
Diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.